Survivor'da bu haftanın eleme heyecanı adeta nefesleri kesti. Potaya giren 4 isim arasında kıyasıya bir mücadele yaşanacak. Adaya veda etme riskiyle karşı karşıya kalan yarışmacılar ise Meryem, Adem, Sevgi ve Ayşe oldu. İlk eşleşmelerde Meryem ile Ayşe, Adem ile Sevgi karşı karşıya gelecek. Adem ve Sevgi eşleşmesine baktığımızda, Adem'in bu turu rahat bir şekilde geçeceği neredeyse kesin gibi. Hatta skorun 5-0 ya da en fazla 5-1 olması bekleniyor. Çünkü Adem, parkurlarda istikrarını koruyor ve tecrübesiyle öne çıkıyor. Asıl heyecan ise Meryem ile Ayşe arasında yaşanacak. Bu düello tam anlamıyla kader anı olacak. İlk atış hakkını Ayşe alacak. Bu küçük gibi görünen avantaj aslında oldukça kritik. Ancak buna rağmen Meryem'in agresif tarzı ve yüksek konsantrasyonu ona büyük bir avantaj sağlıyor. Ayşe'nin son dönemde yaşadığı form düşüklüğü de göz önüne alındığında burada herkes Meryem'in kazanacağını düşünebilir. Fakat işler öyle ilerlemeyecek. Çünkü ilk turda sadece tek atış seçiliyor ve kaybeden doğrudan ikinci aşamaya geçiyor. Bu nedenle Ayşe, sürpriz bir performansla ilk eşleşmede Meryem'i geride bırakacak. Bu sonuçla birlikte final düellosu Meryem ile Sevgi arasında gerçekleşecek. Ve burada atış seçme hakkı Meryem'de olacak. Meryem, kendisine en uygun atışı seçse de Sevgi'nin başaracak. Ardından bu yarışı kazanacağını düşünüyorum ve adaya veda eden isim Meryem olacak. Peki sizce adaya veda etmesi gereken yarışmacı gerçekten Meryem miydi? Yoksa Sevgi'nin gitmesi daha mı doğru olurdu? Görüşlerinizi yorumlara bekliyorum.